Bu biliyorsunuz İsrail'in Gazze'de başlatmış olduğu soykırımla birlikte biz de duyarlı vatandaş olarak, duyarlı bir Müslüman olarak bu konuda ne yapabiliriz? Bununla ilgili kafa yormaya başladık. Arkadaşlarla birlikte böyle bir fikir doğdu. Hani bununla ilgili bir yeni bir kuruluş, sadece yerli üretimin satıldığı, boykotlu ürünlerin olmadığı bir yer açılabilir mi? Bununla ilgili fikir bu şekilde gündeme geldi. Ondan sonra hayata geçirdik. İsrail'e karşı Filistinli kardeşlerimize bir katkı amaçlı ne yapabilirim sorusunu kendinize sorduğunuzda pek de insanın elinden bir şey gelmiyor. En mantıklı şey boykot yapmak. Ve bu düşünceye sahip olan, yani bu fikre sahip çıkan insanların da gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilecekleri bir ortam oluşacak. Fikir bu şekilde ortaya çıktı. Biz bu işe başlarken aslında bu olaya destek veren bizim ortaklarımız ve ben şahsım, hiçbirimiz meslek olarak bu işin içinden gelme değiliz. Marketçi değiliz yani. Biz sadece bunu sosyal bir proje olarak düşündük ve sonucu ne olur, nereye varır, nasıl olur onu düşünmedik. Yani bir şeyler yapmak gerekiyordu. Bir an önce harekete geçmek gerekiyordu. Biz de bundan dolayı harekete geçtik. Tabii bu fikri ortaya atarken ailelerimizle, ondan sonra eş dostumuzla, sivil toplum kuruluşlarıyla falan görüşmelerimiz oldu. Genel anlamda iyi tepkiler aldı. Güzel destekler aldı. Çünkü bu proje sosyal içerikli bir proje. Bundan dolayı o konuda bir cesaret sahibi olduk. Yani bize cesaret verdiler. Ürünlerle ilgili inanılmaz bir araştırma yaptık. Bunları listeledik. İşte hangi ürünün muadili var? Olmayan ürün var mı? Yani eksik olduğumuz yerler nelerdir? Çünkü çok kapsamlı bir şey yapmak istiyorduk. Kurulum aşaması meşakkatli ama güzel geçti. Olumsuz bir şeyle pek karşılaşmadık. En çok zorlandığımız ürün tedariğiydi. Çünkü bir ürün muadilini bulmak, ondan sonra yıllardan beri alışık olduğumuz işte ürünlerden vazgeçmek, Yani onun benzerini o kalitede bulabilmek biraz sıkıntı yarattı bize. Ama sonra araştırmaların sonucunda baktık ki her ürünün aynı kalitede muadili var. Yani hiçbir şeye bağımlı kalmak zorunda değiliz. Her şeyin titizlikle araştırıldığı, yani çok hassasiyet isteyen bir iş olduğu için zaman diliminde bazı sarkmalarımız oldu. Biraz zamanda gecikmelerimiz oldu. Biz Ramazan bayramına bir hafta kala açılışımızı gerçekleştirdik. Böyle bir şeyin açılışı tabii bu konuda duyarlı olan insanların bizden bahsetmeleri, bizi desteklemeleri bizi inanılmaz sevindirdi. Kuruluş olarak yeni olmamıza rağmen bize inanılmaz destekleri var. Biz inanıyoruz ki boykot AVM'lerin sürekliliği baki olacaktır. Tabii bu bir ekip çalışması. Biz ürün tedariklerini yaparken bir süzgeçten geçiriyoruz. Alacağımız ürünü çok detaylı bir araştırma sonucu alıyoruz. Bu üründe kesinlikle şüphe dahi olsa bu ürünü mağazamıza sokmuyoruz. %100 yerli, %100 milli, İsrail'le, Amerika ile ilişkisi olmayan firmalarla çalışmaya özen gösteriyoruz. Bizim mağazamızdaki bütün ürünler şüphe dahi uyandırmayacak şekilde sergilenmekte, satışları yapılmaktadır. Burada pazarlamacı arkadaşlar bizleri ticari bir fırsat olarak gören arkadaşlar oldu gerçekten. Yani gelip burada ürün normal fiyatın üstünde bize satmaya çalışan arkadaşlar oldu. Hatta sattılar da. Bu ürünlerde zarar ettik. Zararına satışlarımız oldu. Bu süreçte işte burayı ticari fırsata çevirmek, satışlarını artırmak, ürünü daha pahalıya satmak için bazı firmaların bayileri, bölge bayileri bu sürece yanlış yönettiler. Olaya yanlış baktılar. Tabii biz o firmalarla çalışmaya devam ediyoruz tabii. Şu anda ürünlerimizi satmaya devam ediyoruz. Tabii bu başta yaşadığımız süreçteki zorluklardan bahsediyorum. İnsanların bu konuda biraz duyarlı olması lazım. Özellikle üretici firmaları, pazarlama kısmına bakan firmalarımızın. Biz bu fikirle aslında yerli üretimi yapan firmalara bir alan yaratıyoruz. Bizim çünkü amacımız sadece Şanlıurfa'da bir boykot AVM açarak bu olayı sonuçlandırmak değil. Bizim amacımız bir fitilin ucunu ateşleyerek Türkiye genelinde, hatta daha da ileri gidiyorum, dünya genelinde bu fikir, bu marka adı altında bir piyasa oluşturmak. Yani burada en büyük kazancı ülkemizin ekonomisi, firmalarımızın üretimi, firmalarımızın büyümesi, yeni bir istihdam, işte ülke ekonomisine büyük bir destek sağlamış olacağız. Tabii böyle bir iş yapmak her şeyden bağımsız insana vicdani olarak bir huzur veriyor. Gerçekten bu konuda bir şeyler yaptığınızı hissediyorsunuz. Bireysel olarak söylüyorum. Burada bizi gelip tebrik eden, bu fikre destek veren insanların sözleri, bize destekleri bizi inanılmaz mutlu ediyor. Yani en büyük mutluluğumuz bu. İnşallah bu fikir Türkiye geneline yayılır. Daha böyle kurumsal, daha güçlü, daha bir kolektif yapıya dönecektir inşallah. Yani şimdi bireysel olarak bir vatandaşın şu rahatlıkta olması lazım. Ben burada yaptığım alışverişin bir kuruşu dahi İsrail'e bir katkı sağlamıyor. Burada yaptığımız her alışverişin katkısı kendi ülkemize, milli ekonomimize. Bu gönül rahatlığıyla alışveriş yapan insanların o rahatlığı bize en büyük mutluluk. Biz burada 9 ortağız ama aslında 8 kişiyiz. Hissedarlardan biri de Filistinli kardeşlerimiz. Buradaki karın bir kısmı Filistinli kardeşlerimize bağışlanıyor. Şimdi buradaki amacımız ticari bir kazanç elde etmek değil. Buradaki amacımız bir farkındalık yaratmak. Yani sosyal bir mesaj, toplumsal bir hafıza oluşturmak. Bu boykotun ülke ekonomisine ne kadar faydalı olduğunu, yerli üreticiye ne kadar faydalı olduğunu ve sizden binlerce kilometre uzaktaki kardeşlerinize ne kadar faydalı olduğunu, Siyonizme, insanlık suçu işleyen ülkelere karşı ne kadar etkili bir silah olduğunu insanların bilinçaltına yerleştirip toplumsal bir hafıza oluşturmak. Amacımız Türkiye genelinde yaygınlaştırmak. Burada biz marketçi değiliz. Ama burada bu işi profesyonel yapan, bu işe büyük paralar harcayan arkadaşlarımız var. Bu konuda bir şeyler yapmak isteyen yatırımcı arkadaşlarımız var. Belki onlara bir ön ayak olmuşuzdur. Belki bir fikir yapılabilir, ne yapılabilir konusunda bir fikir vermiş oluruz. Bizim amacımız boykotun sürekliliği, boykotun ömür boyu devam etmesi, yerliliğin, milliliğin aşılanması ve üretici firmaların, yerli üretim yapan firmaların desteklenmesi açısından Türkiye geneline yayılmak.
Bu konuyla ilgili bizimle çalışmak isteyen yatırımcı arkadaşlarımız var. Vatandaşımız bu konuda çok samimi. Gerçekten hassas. Mesela ilk açılış aşamasında biz daha mağazayı açmamışız. Adıyaman'dan daha mağazamızı açmadan müşterilerimiz geldi. Düşünün, Adıyaman Şanlıurfa kaç kilometre? Yani insanlarımız bu kadar hassas. Bu kadar bu konuda duyarlı insanımız var. Oradan mesela o olay bizi çok mutlu etmişti. Gerçekten biz mağazayı açmadan müşteri almıştık. Daha mağaza faaliyette değildi. O bu konuda doğru yolda olduğumuzu gösterdi gerçekten. Şu anda aranıyoruz yani Kayseri'den, Sivas'tan, Konya'dan, Diyarbakır'dan, Adıyaman'dan aranıyoruz yani. Şimdi bizim farkımız ilk olmamız, şöyle ilk olmamız, marketi direkt boykot AVM olarak açmamız. İsmimiz de zaten FİDAM Boykot AVM. Yani Türkiye'de bu boykot AVM adı altında hiçbir yer yok. Ama biz alenen, fiili, açık, somut bir şekilde tüketiciye gösterdik. FİDAM Boykot AVM, Fidan Filistin Dayanışma Marketi, boykot zaten hepimizin bildiği gibi boykot AVM. Yani bundan dolayı biz Türkiye'de ilkiz. Boykot söylemini eylemden fiile, somut hale getirdik. Yani burada sokakta geçen bir vatandaş dönüp sizin mağazanıza baktığında boykotu direkt algı altına yerleştirmiş oluyoruz. Yani bu bir çok önemli bir şey. Şimdi evinizde oturuyorsunuz, markete gidiyorsunuz, normal bir markete gidiyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. İşte boykot şeyi o anda aklınıza geliyor mu? O anda aklınıza geliyor mu? Ya da işte çocuklarınız var. Çocuklarınız bir ürünü alırken bu boykotludur diyebiliyor musunuz? O anda düşünebiliyor musunuz? Yani hayatın meşgalesinde, o şeyde, o koşturmacada herkesin aklına gelmeyebilir. Ama şu mağazaya giren her vatandaş buranın boykotlu ürünlerin satılmadığı somut bir şekilde görüyor ve o boykot söylemi hayatımızın bir parçası anlamına geliyor. Yani bizi üzen tabii biz sadece boykot yapan vatandaşa yönelik bir işletme yapmadık. Biz genel olarak herkesin faydalanacağı, bizim fikrimiz belli, çizgimiz belli, konseptimiz belli. Buraya gelip işte boykotlu ürünlerin ismini vererek bu yok mu falan. Hani bu boykotlu üründür, bizde satışı yoktur dediğimizde o vatandaşın bize tepkisi bizi üzüyor yani. Yani insanların yaşanan adaletsizlik karşısında, yaşanan zulüm karşısında, yani düşünün bir içecek, bir yiyecek, Bunu dahi boykot edemeyecek duygulara sahip olması bizi üzüyor. Yani bir insan gerçekten vicdanının sesini dinlemeli. Kim olursa olsun, Müslüman, Yahudisi, Ermenisi hiç fark etmez. İnsan olduğumuz için, vicdan sahibi olduğumuz için vicdanımızın sesini kulak vermemiz gerekiyor. Bazı konularda tepki koymasını bilmemiz gerekiyor toplum olarak. Bizim beklentimiz işte hassasiyet. Bu konuda toplumun hassas olması. Yani A firması, B firması boykot yapmış, benden al ondan alma mantığı değil. Nereden alırsanız alın. Boykot söylemini hayatınızın bir parçası haline getirin. Sizin aldığınız bir ürün size milli sermaye olsun. Sizin çocuğunuzun bir geleceği olsun. Ekonomik olarak güçlenin. Yani bu şeyi insanın artık her vatandaşın bilinçaltına yerleştirmesi lazım. Bu konuda çok hassas olması lazım. Aldığımız bir şeyin karı, ekonomik olarak kimlere faydası olduğunu bilmemiz lazım. Bu konularda da bilgi sahibi olmamız lazım. Yani toplum olarak bu konuda bilgi sahibi olmamız lazım. Aile olarak gerçekten bu konuda biz biraz kafa yoruyoruz. Çocukların da bu konudaki hassasiyeti bizi mutlu ediyor. İnşallah böyle bir nesil yetiştirmek bize nasip olur. Yani hassas, duyarlı, dini değerlerine sahip çıkan, yani bu şekilde toplum ahlakı başka bir yere gidecek inşallah. Hayırlısı diyelim. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Beklentimiz boykotluğun sürekliliği. Yani bir söylemde kalmaması. Bunu işte sadece market, AVM sektöründe değil de her sektörde, işte elektronikte, beyaz eşyada, ayakkabıda, giyimde, tekstilde vesaire çok sayabiliriz. Her sektörde millileşmek, boykotun uygulanabilir bir hale getirmek. İnşallah yani bu yaptığımız iş bir yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık değil de ömür boyu sürecek. O duyguyu, o düşünceyi toplumun hafızasına yerleştirecek bir adım olacak. Size de çok teşekkür ediyorum.